Slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every
3, 2, 1 ve hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ali Ömer. Bugün sizlerle beraber elimde görmüş olduğunuz şu T-Rex meyvesinin, pardon, bunlar niye karıştı? Bir dakika düzelteyim şunları. 2'de olması gerekiyordu meyvenin, farkındaysınız arkadaşlar. 5 almış. Hemen şunu düzeltelim. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber T-Rex meyvesinin tanıtım videosunu yapacağız. Bugün görmüş olduğunuz üzere T-Rex meyvesiyiz. Sonraki videomuzda mamut ya da portal olmayı düşünüyorum. Çünkü mamutu bıraktım, portalı aldım. Yani store gelirse bile alabilirim. Paramı görüyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, hemen ilk olarak sizlere neler yaptığını göstereyim. Arkadaşlar suda gitmiyor. Ben Shark V3'üm diye şu an gider. T-Rex gitmiyor diye Shark V3 aldım arkadaşlar. Bakın şöyle sol tıkı var. 4 tur. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Pardon, olmadı. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde arkadaşlar. Sonrasında Z skill'i, birinci skill şu şekil. Böyle tutup uzağa fırlatıyorsunuz bir şey. İlk skill'ini yanlışlıkla attım. Hemen bekleyin. Birinci Z skill'i bir mastery'i de açılıyor. İkinci skill 50. Mastery'i de açılan ilk skill'i. Buna bastığınızda düşmanı size doğru çekip bir anda ileri itiyor. Bunları gösterdikten sonra düşmanlarda deneyeceğim. C skill'i böyle sizi uzağa atabilir ayrıyetten de. Ne oldu be? Bir soru mu var? Biraz biraz.
Bir sorun mu var? Bir sorun mu var? Garip bir ses duydum da. Kapıyı çok azıcık aralık bıraktım. Neyse devam edelim. C skill'i böyle arkadaşlar. Kendimi uzağa doğru atıp sol tıklayıp ve ayrıyetten F skill'i bu şekil güm kendini uzağa atıyor. Hemen gösterelim. Sonra dönüşümdeki hallerini göstereceğim. Z skill'i, X skill'i, C skill'i, son olarak da F skill'i ve sol tıklar. Evet arkadaşlar, sırada dönüşüm var. Hemen dönüşümü açalım. Dönüşüm de böyle etrafa alevler falan çıkarıyorsunuz. Z skill'i böyle etrafa 5 tane şey gönderiyor arkadaşlar. Dönüşüm 300 mastery'de açılıyor. V skill'i. X skill'i böyle daha çok büyütüyor arkadaşlar. C skill'i ise bu sefer daha iyi, böyle düşmanı neyse söylemiyorum. F skill'i böyle kendini bombalama atıyor. Hemen gösterişini de yapalım. Z skill'i. Gönder gelsin. Arkadaşlar ayrıyetten bunun da sol tıkı var. Bunun sol tıkı daha iyi T-Rex dönüşümü. Ve zehiri de var arkadaşlar. Zehri dönüşümde açılıyor. Bu Venom gibi değil. X skill'i. İki skill'de bunlar ölüyor zaten arkadaşlar. C skill'i. Düşmanı ısırıyor arkadaşlar. F skill'i. Böyle kendini bombalama atıyor. Sol tık. Ve son olarak dönüşümün enerjisi diyeceğim de şu transformu bir açalım. Öfke ölçeri doldurmak gerekiyor. Öfke ölçer dolana kadar dönüşümü açamıyorsunuz arkadaşlar. Öfke ölçer bitince de dönüşümü henüz olmuyor maalesef. T-Rex suda gidebilse bile kötü olur yani. Yeti falan daha iyi onlar abi. Öfke ölçeri falan yok. Çok iyi. Yediğimden falan demiyorum. Tanıtım videolarını gördüm. Bazı YouTuber'lardan bakıyorum. Özelliklerini falan diye. Evet arkadaşlar, şimdi dönüşümün verdiği hasar göstereceğim sizlere. Şunları bir toplayalım. Spam olsun. Hatta şuradan başlayalım biz de. 1. Gel bakalım.
5 tane yeter ya. Gelin bakalım. Hazır mısınız? Home. Evet, hepsi de zehir aldı arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Bakın arkadaşlar, 5 taneye dönüşümde toplamda 16.000 hasar veriyor. T-Rex meyvesi çok güzel bir meyve. Zıplarken veya dashlerken bir hasar falan yok. Bakın. Yok arkadaşlar. Suda gidemiyor, lavda da gidemiyor dediğim gibi. Denemeyin. Bounty kaybetmeyin boşuna. Oo, spawn olan bir meyve bulduk. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yani. T-Rex meyvesini öneririm. Kasılması orta derecedeydi. Şimdi bakalım stokta neler var bugün bizi ödüllendirecek. Hemen gidelim arkadaşlar. Aç bakalım stokçu. Yanlışlıkla o meyveleri satmayalım da neyse. Phoenix var. Başka ne var? Evet arkadaşlar, maalesef ki bizi bugün ödüllendirecek Phoenix var ama yer miyiz, yiyemeyiz. Bir sonraki videomuzun gelmesi uzun sürebilir. Çünkü Yeti, Mamut falan kaldı. Mamut zaten aylarda, yani yılda bir geliyor neredeyse. Hadi Kitsune de öyle. Şey de öyle olacak, Yeti de öyle olacak, yeni geldi. Gaz da öyle olacak. Dragon zaten hiç gelmez. Kitsune 0.001 şansa geliyor sırada. Yani arkadaşlar dediğim gibi şu anda sıradaki tanıtımın gelmesi uzun olacak. Sonraki videomuzda Mamut'u tanıtacağım. Ondan sonra portalı tanıtacağım. Bu portalı tanıttıktan sonra tanıtım videolarının gelmesi uzun sürecek. Müdür bakalım bugün sende neler var? Tüh be, 10 dakika geçmemiş. Dilime dolanmadı. Gel bakalım trade'le ne veriyorsun? Yer çekimi. Al sana Phoenix kanka. Evet. Yer çekimi çok kötü kral. Ona bir şey veremiyoruz maalesef.
Anlaştık kral. Bu arada adam beni kazıklıyor ha. Öyle olsa da. Neden biliyor musunuz? Çünkü 250 bin voleye daha fazla benim verdim. Magma da arttırıyor. Ben Phoenix'in value'sini söyledim. 2 milyon 250 bin Phoenix. Pain ise 2 milyon. Adam beni kısaca kazıklıyordu az kalsın. Ben Volley'e göre alıyorum arkadaşlar. Yakında meyve satıcılığını da yapacağız. Yani böyle siz bana 50 TL veriyorsunuz falan. Şu Discord'un bir açılmasını görelim. Her gün ben stoğu belirleyeceğim. Şu anda yan hesap açıyorum arkadaşlar. Bu yan hesapta max level olup içinde böyle fazlaca para kasıp bu parayı sizlerle beraber ne yaparız? Arkadaşlar ben sizlere max level parası hiç harcanmamış güzel bir hesap hediye edersem siz bana bu hesapta hangi meyveyi verirdiniz yorumlara yazın. Sadece 1 milyon 6 bin meyve olmasın, orası iyi tarafı. Ben neler alabileceğimi falan söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Şu anda bir tane listemiz var. Bu listede hangi meyvelerin bende olduğu, bende olmadığı falan yazacak. Bu meyveleri sizden alabilirim. Max level hesap karşılığı. Sizlere şifresini hemen veriyorum. İzin verirseniz videoyu alıyorum arkadaşlar. Artık böyle bir şey yapacağım. Ama her gün olmaz yani, her gün en fazla bir hesapla atabilirim. Yorumlarda sizlerle bunu konuşabilirim. Instagram'ınız varsa isminizi verebilirsiniz. Oradan sohbet falan edebilirim. Şu an Discord kapalı olduğu için Discord'a giremiyorum. VPN girmiyor maalesef. Yani girsem bile sesli sohbet falan filan yapamıyorum. O yandan yazmaktan zor olur. Scammerlık falan yapmayacağız arkadaşlar. Oradan söyleyelim. Ne var sende? Spirit mi? Spirit. Spirit tanıtımı yapalım mı acaba? Pain. No. No. Dediğim arkadaşlar yani İngilizce'de hayır anlamına geliyor. No demek. Onu da söylemiş olayım, yani kötü anlamda bir kelime değil bu İngilizceler için. İngilizler için. İngilizceler ne ya?
Gaz meyvesi var. Kral gel trade. Kral batırdım be. Oldu mu? Neyse arkadaşlar, şu anda portal meyvesi bizi batırıyor bazen. O yüzden portal meyvesini yiyebilirim. Yüksek bir şansla Mamut'tan sonra. Tamam, 1,5 saat var. 1,5 saat burada bekleyeceğim maalesef. Ben bunları kasıyorum arkadaşlar. Şu anda ben de son bir kılıç kaldı arkadaşlar. Bakın ben de Orochi, Shashi, Yama bunlar var. Son bir kılıç kaldı. Onu da alayım. Hepsini 300 yapıp TTK'yı alacağım. Meyveler şu anda Phoenix Portal var. Sizlerin isteği paylaşacağım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve bay bay.
Evet. Televizyondan mı? Takılalım.